Merhaba arkadaşlar. Bugün ben Chelsea oyuncağı aldım. Bunu marketten aldık. Şimdi açacağız. Bakalım nasıl bir şey. Galiba fiyatı elli dokuz liraydı. Çok hatırlamıyorum. Şöyle Chelsea burada. Pek kutusu böyle. Da okula çıkartayım bunu. Burada bir tane çantası var arkadaşlarım. Çantayı da şöyle koyalım. Burada bakın burası böyle açılabiliyor çok küçük. Burada, burada bir tane küçük kulaklığı var. Bir telefonu var. Arkasında da tutma yeri var. Tutabilmesi için. Küçük. Ha? Çıkmıyor.
Evet, telefonuna bakabilir miyim?
Evet arkadaşlar, şimdi şuradaki minik ayıcığı çıkartacağız. Şu arkadan çıkmadı. Evet, çıktı arkadaşlarım. Burada da minik bir ayıcığımız var. Mor mor çantayı da açabiliriz. Arkadaşlar siz galiba ayıcığı göremediniz. Bakın burada. Bu küçük bir ayıcık. Umarım şimdi görmüşsünüzdür. Ben birazcık şöyle tutayım mı?
Şöyle biraz indirelim istersen Derin'cim.
Hı hı.
Evet, süper.
Daha güzel. Şimdi ise ay burada minik bir köpecik var. Çok tatlı. Evet, burada çok tatlı bir ayıcık var.
Evet.
Ay, o ayıcık. Köpek, affedersiniz. Burada da asıl kızımız Chelsea var. Şimdi bakın, ay, burada onların evi var. Evini şimdi doğru böyle tutmamı ister misiniz? Hayır, tutayım ya. Güzel gözüksün çünkü. Evet, değil mi? Burada güzel gözüküyor mudur arkadaşlar? Bilmiyorum artık. Bir dakika bir bakayım.
Gayet güzel.
Evet, bence güzel gözüküyor. Şu altı biraz var ama o kadarcık oluyor. Şimdi burada da Chelsea şekilde şey yapsın. Eşyalarını da şöyle ay şöyle koyalım. Çantasına iPhone'u koyalım. Evet. Kulaklığını da koyalım mı? Sığıyor mu? Yok.
Neyse burada iPhone olsun. Ay saçları çok güzel. Güneş gözlüğünü takmış. Bu da çok güzel. Şimdi ay Gökmen bak. Gökmen'cim yapma. Anneciğim bir dakika.
Bir, bir uçak problemimiz var galiba.
Bir kapatabilir miyiz?
<laughs>
Bir kapatabilir miyiz? Mavi iPhone'ları iPhone'u koydum. Ben de çok göremiyorum. Kameradan umarım hiç gözükmüyordur.
Gayet iyi görünüyor.
Bunu şimdi Chelsea'nin şeyine takmaya çalışacağım. Bakalım takabilecek miyim? Tabii ben pek becerikli değilimdir bu konularda. Okulu. Şöyle çantasını takıyorum. Takabilirsem. Bir dakika kalklarımı düzeltiyorum. Neyse arkadaşlarım. Biraz <laughs> zorlandım. Sonunda başarabiliyor. Ama çantası arkadaşlarım çok süslü değil mi? Çok süslü değil mi? Çok bir çantası var bana göre, size göre bakalım nasıl olacak bu. Şimdi o zaman evine gitsin. Evet dolaşsın. La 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 la. Kulaklığımı da kafama takayım. Bu, bu çıkıyor mu arkadaşlar?
Çıkıyor.
Çıkartalım mı?
Aa, o çıkıyor olabilir ama sonra çıkınca geri takılmıyor galiba. Çünkü senin öyle bir bebeğin vardı.
Nasıl?
Biz de merak edip çıkartmıştık.
Ne olmuştu?
Geri takamamıştık. Sonra da hep düştüğü için kaybolmuştu parçası. Bence çıkartma, o aksesuarıyla kalsın.
Tamam. Kulaklığını başına takalım.
Kulaklığı var.
Göster.
Köpeği var. Var.
Evet. Okula gidiyormuş gibi. Çok güzel bir kızım. Affedersiniz arkadaşlar.
Ben düzeltmeye çok.
Bu da bizim bir
Gökmen sen de biraz uçağından bahset.
bu da bizim bir misafirimiz olsun.
Bu arka yapınca arka gidiyor, öne gidince öne gidiyor ve öne gittiğinde böyle böyle arkaya öne şunlara hareket ediyor.
Evet.
Roketleri.
Roketleri.
Vay, çok güzelmiş seninki de.
Tamam. Sana da ayrı video çekeceğiz, merak etme. Şimdi benim Chelsea'm okula gidiyor olsun mu? Ya da okuldan dönüyor.
Olsun.
Köpeğiyle beraber gezmeye çıksın.
Tam ışık anında böyle şey köpeği falan gösterdi. Şöyle çok tatlı bir köpeğimiz var. Şöyle buna böyle sarılsın. Ay. Bu nasıl girecek acaba koluna? Çok tatlı. Tatlı yapalım. Bunu nasıl yapacağımı bilmiyorum. <laughs> Biraz zor. Şunu şöyle direkt koluna geçirsem diyorum. Ay ters koydum. Şöyle kolunu şöyle minnak bir köpek alalım. Dursun mu?
Tamam, güzel.
Ben de şimdi. Evet arkadaşlarım, şimdi videonun sonlarına geldik ve Chelsea size bir şey söylemek istiyor. Bugünkü videomuzu umarım beğenmişsinizdir. Bu videoyu sizin için çektik ve e, şimdi ben okula gideceğim ve okula geç kalmayı istemiyorum. Bay bay. Bay bay.